Dönmeden geriye selam kutlu ülküye, milliyetçi Türkiye, Altay'dan Tuna'ya.
Herkese esenlikler arkadaşlar. Bugün sizlerle Hüseyin Nihal Atsız Bey'in hayatını işleyeceğiz. Verdiğim bilgiler pek çok açıdan yetersiz kalabilir. Bilgiler özet niteliğindedir. Hüseyin Nihal Atsız 12 Ocak 1905 doğumlu Türkçülerin yolbaşçılarından biridir. Atsız'ın babası Mehmet Nail Bey donanmaya girer ve Deniz Güverte binbaşılığına kadar terfi eder. 1903 yılında yüzbaşı iken ilk eşi Fatma Zehra Hanım'la evlenir. Bu evlilikten 12 Ocak 1905'te Hüseyin Nihal Atsız, 1 Mayıs 1910'da Ahmet Necdet Sançar ve Aralık 1912'de Fatma Nezihe Çiftçioğlu olmak üzere 3 çocuğu olur. Atsız ilkokulu 6 yaşında Kadıköy'deki Fransız okulunda başlar. Fakat çok geçmeden çıkan bir yangında okulun yanması sonucu aynı semtteki Alman okuluna verilir. Bir süre Kızıldeniz'de bulunan Malatya Gambotu'nun süvarisi olan babasının yanına gider. Bu arada Türk-İtalyan Savaşı çıkar ve Gambot'un İstanbul'un emriyle Süveyş'e sığınması üzerine Atsız da birkaç ay Fransız okuluna devam eder. İstanbul Sultanisi'nin 10. sınıfında iken imtihanla askeri tıbbiyeye girer. Tıbbiyeden sonra Kabataş Lisesi'nde 3 aya kadar yardımcı öğretmenlik yapar. Aynı zamanda deniz yollarının Mahmut Şevket Paşa isimli vapurunda katip olarak çalışır ve birkaç sefere katılır. Ancak bu işten tatmin olmaz ve 1926 yılında İstanbul Üniversitesi'nin Edebiyat Fakültesi'nin yatılı kısmı olan Yüksek Muallim Mektebi'ne kaydolur. Atsız, fakülteden 25 Ocak 1931 tarihinde mezun olduktan sonra hocası Köprülü, Maarif Vekaleti'nin nezdinde Atsız için aracılık eder ve 8 yıllık mecburi hizmetlerini affettirerek kendi yanına asistan olarak alır. 15 Mayıs 1931'de Atsız Mecmuayı çıkartmaya başlar. Yazı kadrosuna Fuat Köprülü, Zeki Velidi Toğan, Abdülkadir İnan gibi ilim adamlarının dahil bulunduğu Türkçü ve Köycü dergi, Ziya Gökalp'ten sonra Cumhuriyet döneminde Türkçülük çığırını açar. Dergi 25 Eylül 1932 tarihine kadar 17 sayı çıkarır. Atsız, Orhun dergisinin 1 Mart 1944 15. sayısında İstanbul Hakkı Baltacıoğlu'nun 1944 Şubat'ında Halk Evi'nde verdiği konferansta komünistlerin küstah hareketleri ve sözleri nedeniyle devrin Başbakanı Şükrü Saraçoğlu'na hitaben bir açık mektup yayınlar. Bir yıl önceki Türkçe sözlerini hatırlatarak solculuğun müsamaha ve kayıtsızlıktan faydalanarak sinsi sinsi ilerlediğini açıklar. Bunu ikinci mektup takip eder. Yurdun her yerinden ilgi gören açık mektuplar kısa zamanda ülkenin gündemini meşgul etmeye başlar. Bu durumdan tedirgin olan zamanın Milli Eğitim Bakanı tarafından Atsız'ın Boğaziçi Lisesi'nde edebiyat öğretmenliği görevine 7 Nisan 1944'te son verir. Dergi kapatılır ve Atsız hakkında dava açılır.
Atsız İstanbul'da oturduğu için trenle Ankara'ya gider. Garda binlerce genç tarafından karşılanır. Birçok genç tutuklanır. Mahkeme Atsız'ı 4 ay hapis cezasına mahkum etse de daha önce mahkumiyeti olmadığı ve iyi hali gözetilerek cezalarının teciline karar verir. Irkçılık ve Turancılık davası 7 Eylül 1944'ten itibaren haftada 3 gün olmak üzere 65 oturum devam eder. 29 Mart 1945 tarihli duruşmada Atsız 6,5 yıla kadar arkadaşları da muhtelif cezalara mahkum edilirler. Temyiz üzere askeri Yargıtay kararı esastan bozar. Atsız 1,5 yıl kadar tutuklu kaldıktan sonra 23 Ekim 1945 tarihinde tahliye edilir. 1950-1951 öğrenim yılının başında Haydarpaşa Lisesi Edebiyat Öğretmenliğine getirilen Atsız burada 2 yıl görev yaptı. Bu defa da 3 Mayıs'ın kutlamaları için Ankara'da verdiği ilmi bir konferans bahane edilerek öğretmenlikten alındı ve Süleymaniye Kütüphanesi'ndeki eski görevine iade edildi. Burada 17 yıl çalıştıktan sonra 1969'da emekliye ayrıldı. 1950-1952 yıllarında yayınlanan Haftalık Orhun dergisinin başyazarlığını yaptı. 1962'de kurulan Türkçüler Derneği'nin genel başkanlığını üstlendi. 1964'ten vefatına kadar Ötüken dergisini yayınladı. Ötüken'de bölücülük hareketlerine karşı dikkatleri çeken yazıları sebebiyle kendisi bölücülük iddiası ile suçlanarak yargılandı. Fikir hareketini yürütmek, Tanrı'dan başka kimsenin önünde eğilmemeyi, Tanrı'dan başka kimseden korkmamayı, dünya ile ilgili arzu ve ihtiyaçlara tenezzül etmemeyi gerektirir ki her zaman saygı ve hayranlıkla andığımız Atsız, baş eğmeyen, diz çökmeyen ve bütün baskılara rağmen susturulamayan bir dava adamı olarak arkasından silinmez izler bırakarak tarihe geçmiştir. Nihal Atsız son derece mütevazı imkanlar içinde yaşamasına rağmen Türk edebiyatının ve Türk fikir hayatının en değerli eserlerine dev boyutlu eserler katmış ve tek başına Türk milliyetçiliğin akademisi haline gelmiştir. Vaktiyle bir Atsız varmış. Var olsun.